Herkese merhabalar, ben
Allah! Allah! Haftalık oyun haber. Hadi bakalım. Ya ben God of War'u da geçtim. Ben Harry Potter'ı duyduğumda daha da coştum biliyorsunuz ki. Baya baya coştum yani.
Gamer Engineers kanalından Timuçin. Hadi gelin geçtiğimiz haftanın video haberlerine birlikte bir bakalım.
Merhaba Timuçin.
Bu tarz videonun devamının gelmesi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Fall Guys'a çekiç gibi güncelleme. Geçtiğimiz hafta Fall Guys'a sezon ortası güncellemesi geldi. Gelen pek çok yenilikle bütün haritalarda bir kez çekici geldi.
Biz oynayamadık.
Aynı zamanda hileciler için de bir takım çözümler getiren güncellemede futbol oyunu Fall Ball 150 saniyeden 120 saniyeye kısaltıldı. Yeni sezonda gelecek yenilikleri sabırsızlıkla bekliyoruz. O para ne öyle yeğenim. Geçtiğimiz hafta tanıtılan ve çıkış tarihi belli olan Xbox Series konsollarının Türkiye fiyatı belli oldu. Microsoft ve Xbox Türkiye'nin açıkladığı fiyatlara göre Xbox Series S 4699 TL olurken
Ama kaldırıldı. Nasıl ses yok ya? Aa, nasıl ses yok? Var. Ben sesin olduğunu görüyorum.
Xbox Series X ise 7499 TL olacak ve 22 Eylül'de ön sipariş açılacak.
Ay birkaç kişi yok yazmış da.
Fakat bu açıklamalardan hemen sonra siteden fiyatlar kaldırıldı.
Aynen.
Eğer yeni konsol almayı planlıyorsanız Xbox'a yanaşmayın deriz. Çünkü Xbox Series X alacağınız fiyata gayet güzel bir bilgisayar alabilirsiniz. Ve Xbox'a çıkacak bütün Xbox özel oyunlarını Game Pass ile oynayabilirsiniz.
Doğru.
Abonelik servisleri. Neredeyse her hafta istisnasız övdüğümüz Xbox'ın abonelik sistemi Game Pass'in beta sürecinden çıkmasıyla fiyatı 30 TL oldu ki bizce muhteşem ucuz bir fiyat. Bu aboneliği hiç bilmeyenler için Netflix'in oyunlar için olanı diyebiliriz. Game Pass'e abone olursanız aylık 30
Daha önce 14 lira mıydı, 15 lira mıydı? Drop yok. Allah Allah. 15'ti değil mi daha önce? Okey.
TL karşılığında 150'den fazla oyun oynayabiliyorsunuz. 8 TL mi? Koşun! Aynı zamanda geçtiğimiz hafta bir başka ses getiren abonelik sistemi ise Amazon Prime oldu.
<laughs>
Avrupa'da ve Amerika'da uzun süredir kullanılan Amazon Prime sonunda resmi olarak Türkiye için kullanıma açıldı. Daha öncesinde 6 euro olan abonelik sistemi 8 TL olunca herkes Amazon Prime'a koştu. Amazon Prime'ın şu tarz faydaları var ki Netflix'in birebir hatta daha iyi bir dizi izleme platformu olan Prime Videos, Amazon'dan aldığınız ürünlerin ertesi gün elinize ulaşması ve Prime Gaming ile anlaşmalı oyunlarda avantajlı paketler alırken hem de izlediğiniz Twitch yayıncısına abone olup destekleyebiliyorsunuz ki normalde abonelik fiyatı 40 TL.
Ay adamı görünce çok kötü kötü olduk. <laughs> Kaynadık hemen. Bak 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 bak.
İzlediğiniz
<laughs> Bir dakika. Lovren. İkini bile hatırlıyorum. Hatta kendisi normalde Gamze'nin çok sıkı takipçisidir. Şu an ortada duran kişi. Lovren değil mi? Bizim modlar belki hatırlarlar.
Bazı nickler var işte. Yani böyle ezberleyince ben nick hiç unutmuyorum. Can abi çok iyi değil mi? <laughs>
Twitch yayıncısına abone olup destekleyebiliyorsunuz ki normalde abonelik fiyatı 40 TL. Biz de dahil olmak üzere bazı insanların ya bu fiyat ucuz, kesin zam gelir, normal değil gibi düşünürken Amazon Prime'dan bu şüphelere cevap geldi.
Cansu Nugur.
Ve Türkiye şartlarını düşünürken en ulaşılabilir fiyat sabitledik.
Yep.
8 TL olan Amazon Prime fiyatı artmayacak açıklamasını yaptı. Bu açıklama ile Jeff Bezos ve Amazon Türkiye'de çalışan herkes bütün Türkiye internet camiasının hayır duasını ve 8 TL'sini aldı.
Arkadaşlar Can kim o Cansu? Lütfen.
Mario filmi yolda.
<laughs> Ah!
Nintendo tarafından yapılan açıklamaya göre 2022 yılında Mario filmi gelecek ama merak etmeyin, eski Mario filmi gibi korkunç ve berbat olmayacak. Filmin yapımı için Çılgın Hırsız'dan tanıdığımız Illumination Studio ile anlaşmışlar. Ve Çılgın Hırsız filmine baktığımızda ne kadar iyi bir animasyon kalitesiyle çıkacağını tahmin edebiliyoruz.
Güzel.
Dedektif Pikachu filminden daha iyi bir film olacağını düşünüyoruz. Çocukları pistten alalım. Yeni nesilde artık PlayStation tarafı sessizliğini bozdu ve ağır topları gösterdi. Gelin o ağır toplara birlikte bir bakalım. Final Fantasy 16. Geçtiğimiz nesilde çıkan Final Fantasy 15'ten sonra Final Fantasy efsanesini devam ettirecek olan oyun Final Fantasy 16 olacak. Yeterli bir görselliğe sahip ve hiç olmadığı kadar kanlı öğeler içerecek gibi duruyor. Daha önceki oyunlar masalsı bir tonuna sahipken bu oyun daha ciddi bir tona sahip.
Ben Final Fantasy oynamadım bu arada ama merak ediyorum vallahi.
Oyun PlayStation 5 için gelecek.
Ya merak ettirdi.
Spider-Man Miles Morales. PlayStation 5'in çıkış oyunlarından birisi olacak olan Miles Morales'ten ilk oynanış videosunu
Bu arada PlayStation 5'e çıkacak ama PlayStation 5 özel gelmiyor. PlayStation 4'e de çıkacak aynı zamanda Spider-Man Miles Morales. Haberiniz olsun. Bunu söyleyeyim de. Çünkü zaten bu bir DLC olarak çıkıyor geliyor ya. O konuda bir bilginiz olsun. PlayStation 4'te nasıl gözükecek onu da bir merak etmiyor değilim. Çünkü biz o gün şeyde gameplay'ini izlerken, PlayStation sunumunda gameplay'ini izlerken ben dedim ki yani abi şov yaptılar. Şey olarak şov yaptılar bu arada. Bakın biz öyle bir SSD koyduk ki görüyor musun bak arkada başka bir şey dönüyor. Orada başka bir şey dönüyor. Bak buralardan hiç biz kareler kaybedin neler neler yapıyoruz falan diye oturup şov yaptılar yani.
gördük ve oyunun atmosferini daha iyi bir şekilde anladık.
Miles Morales'de.
2018'de çıkan Spider-Man oyununda tanıdığımız Miles Morales'in annesi politikaya girmiş gibi duruyor ve şehirde yine silahlı bir şirket kontrolü ele almış.
Bir de bir tane fareli oyun var.
Bu şirkete karşı gelen terörist grubun başında ise Tinkerer var.
Baya güzeldi evet.
Tinkerer çizgi romanlarda her ne kadar erkek olsa da bu oyunda kadın yapmışlar. Oynanışın daha da hızlandığını gördüğümüz oyunda yeni yetenekleriyle suçluları yakalayacağız. Oyun önümüzdeki kış sezonunda PlayStation 5 ve
Oo bir dakika. Normalde erkek olan bir karakteri kadın mı yapmışlar? Şimdi ne çene çekersin biliyor musun? Ne çene çekersin biliyor musun?
Social Justice Warrior'lık. Kardeşim kadın denen şey gerçekte yok ki. Bu böyle yani geleneksel medyalar, sosyal medyalar, oyun piyasası tarafından gözümüze sokulan bir şey yok ki öyle bir şey. Nasıl kuduracaklar izle.
PlayStation 4 için çıkış yapacak.
<laughs> Ya yeğenim.
Hogwarts Legacy. Evet cadılar ve büyücüler, asalarınızı hazırlayın. Çünkü muhteşem gözüken bir oyun bizleri bekliyor.
Çok çok böyle bak kalbim atıyor hala görünce.
Sadece oyunu tanıtmak için bir fragman gördüğümüz Hogwarts Legacy, 1800 yılların sonunda Hogwarts'a giren birini canlandıracağız.
<laughs>
Kendi karakterimizi yapacağımız oyunda Hogwarts ile kalmayacak, Harry Potter kitapları ve filminde gördüğümüz pek çok mekana gideceğiz gibi duruyor.
Yüksek ihtimalle Fantastic Beasts zamanlarıyla alakalı gibi olacak.
Örneğin Gringotts Büyücülük Bankası ve Azkaban gibi pek çok mekan keşfedilmeyi bekliyor.
Bakalım.
Biz bu oyun için gereğinden fazla heyecanlıyız. İlginç olan ise oyunun geliştirirken J.K. Rowling'in bulunmaması. Oyunun yapımcıları bunu
En doğru karar. <laughs> Bir şey söyleyebilir miyim? Verebilecekleri en doğru karar kesinlikle. J.K. Rowling'le birlikte çalışmamaları. Ben bu oyuna %100 adımı soyadımı koyuyorum. Bu oyun iyi olacak. Deseler ki eğer içinde J.K. Rowling olacaktı, ben derdim ki kötü olacak <laughs> yüksek ihtimalle. Mösyö Taha çekmiş mi Legacy ile ilgili video? Bakarız olmadı. Dur bakalım.
tamam, Rowling Wizarding World'u yapmış olabilir ama bizim anlatacağımız hikayelerde onun olmaması istedik.
Çok akıllıca.
Çünkü onun anlatacağı bir hikaye bizim oyunumuzda yok. Biz oyuncularımızın kendi hikayeleriyle katkı yapmasını istiyoruz açıklamasını yaparak savundu.
Teşekkürler abi. Allah razı olsun.
Önümüzdeki Haziran'da çıkması planlanan ve Nintendo hariç her platformda oynanabilecek olan oyun umarız bizim gibi kendisini heyecanla beklenenleri hayal kırıklığına uğratmaz.
Gerçekten Allah razı olsun.
Call of Duty Black Ops Cold War.
PC'ye de mi gelecek?
Geçtiğimiz haftalarda duyurulan oyundan bir oynanış videosu gördük. Sunum sırasında sanki milli takım Dünya Kupası kaldırmışçasına bayraklar astık. Oynanış olarak bizim de söylediğimiz gibi Trabzon Havalimanı bölümünü gösterdiler. Oyunda Fast and Furious filmlerine benzeyen atmosferi yeni gelen oynanış mekanikleriyle karşılıyor. Oyuna gelen bir yenilik olarak düşmanı rehin alıp onu siper olarak kullanabiliyorsunuz. Umalım da zamanında Battlefield 1'de olduğu gibi "Türkleri öldürüyoruz, bu oyun oynanmaz" diyenlerin sesi fazla çıkmasın. Resident Evil Village.
Çıkacak ki.
Serinin 8. oyununda az da olsa oyun içi oynanış gördük ve her oyunda gerçek görselliğe yaklaşan oyun bakalım bu oyunda içimizi nasıl kaldıracak. Halkı bir kalta tapan köyde geçecek olan oyuna fazla bir şey söyleyemiyoruz çünkü şimdiden ense tüylerimizi ufaktan ürperdi.
Hiç mutlu değilim.
Bakalım bu oyunu oynayacak baba yiğitler kim olacak?
Ne bileyim kim?
Deathloop. Geçtiğimiz haftalarda ertelenme haberiyle gündeme gelen Deathloop'tan bir oynanış videosu daha
Ya içinizde şey diyen var mı? Deathloop için çok heyecanlıyım, yerimde oturamıyorum <laughs> falan diyen var mı? Bak sadece soruyorum.
Abi Deathloop! Kaç yıldır bekliyorum, çok heyecan falan diyen var mı? Ya ben genelde böyle mesela hangi oyuna hype'lanmasam etmesem, tamam mı? O oyunlar genelde iyi çıkar. O yüzden bakalım, Deathloop'u bir bekliyorum. Bak ciddi söylüyorum size. Çünkü ne zaman böyle çok fazla hype'lansam bir oyuna, ay çok güzel olacak, şöyle olacak böyle. Genelde sonu bokla bitebiliyor. Bakalım. Bakalım. FNAF'tan konuşacaklar mı bilmiyorum çünkü bugüne kadar izlediğim inceleme videolarının birçoğunda da Five Nights at Freddy's ile alakalı çok da fazla böyle bir coşku yok gibi yani.
Daha geldi.
Neden acaba?
Bizim için Hotline Miami ve Dishonored oyunlarının birleşimi diyebileceğimiz oynanışa bir de rekabetçi co-op eklemişler ve ortaya kedi fare avı konseptli eğlenceli bir oyun çıkmış. Eğlenceli gözükse de bizim dikkatimizi maalesef çekemedi. Devil May Cry 5 Special Edition.
Yep.
Geçtiğimiz nesilde çıkan Devil May Cry 5 oyununun özel sürümü ile Vergil'ı kontrol edebileceğiz. Oyun PlayStation 5'in çıkışında gelecek.
PlayStation 4'e gelecek mi bilmiyorum bu arada. Onunla alakalı bir haber okumadım Marvel.
Oddworld Soulstorm. Şahsen bizim pek sevmediğimiz oyun olan Oddworld'un yeni versiyonu Soulstorm daha kanlı olarak PlayStation 5'e geliyor. Five Nights at Freddy's Security Breach.
Bak bahsedilmiş burada.
İlk başta bağımsız bir yapım olan Five Nights at Freddy's artık sunumlarda göründüğünde heyecanlandırmaya başlıyor. Yeni oyunla artık sadece kamera bakmak yerine güvenliğini yaptığımız mekanda dolaşabileceğiz. Bir anda korkutma taktiği hala işe yarıyor mu merak ettiğimiz oyun bakalım ne zaman çıkacak. Demon's Souls. Bu hafta yapılan sunumda gördüğümüz oynanış görüntülerinden anladığımız kadarıyla artık düşmanların da bir vücut ağırlığı var.
Ay. Ay.
Görsellik ise gerçekten
Bu arada normalde çıkan oyunun ilk görüntülerini izlediniz mi? Ben Demon's Souls'u daha öncesinde oynamadığım için bilmiyordum tabii ki de nasıl gözüktü. Yani onun nasıl gözüktüğünü gördükten sonra buna bakınca böyle şey oluyorsun. Abi ne yaptınız? Ne yaptınız? Discord'un açık mı? Açık ablacığım. Ne oldu Mehmet? Niye oldu? Ne oldu Mehmetciğim? Bana bir Twitch Watch bölüm linki atmışsın. Sebep? Videodan sonra bakarsın. Bana Twitch Watch linki atmışsın. Neyine bakayım bunun?
olamayacak kadar muhteşem duruyor. Herkese iyi oyunlar, bize de iyi kabuslar. PlayStation Plus Collections. PlayStation 5 ile PlayStation Plus da kendini geliştiriyor. Eğer bir PlayStation 5 sahibi PlayStation Plus üyeliği alırsa Last of Us Remastered, Fallout 4, Bloodborne, Ratchet & Clank, Batman Arkham Knight, Persona 5, Detroit Become Human, Resident Evil, Uncharted 4, The Last Guardian, Final Fantasy 15, Infamous Second Son ve birçok oyun içinde bulunduğu bir kütüphaneye sahip olacak.
Biz The Last Guardian'ı hiç oynamadık ya.
Ve sonunda PlayStation 5'in fiyatı ve çıkış tarihi duyuruldu. PlayStation 5 Amerika, Japonya, Kanada, Meksika, Avustralya, Yeni Zelanda ve Güney Kore'de 12 Kasım'da, diğer ülkelerde ise 19 Kasım'da çıkış yapacak. Bilindiği gibi PlayStation 5 iki farklı tipte konsol olarak çıkacak. Birisi Blu-ray DVD sürücüsü olan, diğeri ise Blu-ray DVD sürücüsü olmayan dijital versiyonu. Sürücüsü olan konsol 499 dolar ve Euro'dan satılacak olup dijital versiyonu ise 399
Bir şey söylemek istiyorum.
Bir şey söylemek istiyorum. Şimdi biz oyun piyasasında fiyatlandırma konusunda Avrupa'dayız, tamam mı? Euro üzerinden değerlendiriliyoruz. Bizi Avrupa olarak alıyorlar. Ama diğer konularda bize diyorlar ki siz Orta Doğu'sunuz. Mesela geçen günlerde Tell Me Why yasaklandı. Yasaklanma sebebi olarak da dediler ki Orta Doğu ülkelerinde yasakladık. Kral ama bizi fiyatlandırırken bize Avrupa diyorsunuz. Oyun sektörü, çok sevgili oyun sektörü. Fiyatlandırılırken biz Euro üzerinden fiyatlandırma alıyoruz. Yanılıyor muyum? O zaman şey demiyorsunuz ki Orta Doğu içinde bu fiyat. <laughs> Bir ayrıcalık yok ki. Hani normalde de zaten ben kesinlikle yani Avrupa, keşke Avrupa tarafıyla baksanız zaten. Ama başka konulara gelince bu sefer diyorsunuz ki hayır siz Orta Doğu'sunuz. Fiyatlandırma konusunda biz Avrupa bölgesinde alındığımız için Euro olarak ödeyeceğiz tabii ki de. 500 Euro ve 400 Euro olarak gelecek. Ki Türkiye'deki internet altyapılarını düşünürsek internet altyapılarının yavaşlığı, bir de ekstradan PlayStation cihazlarına internet bağladığınızda, en azından benimki 4 Pro, ben benimkine bağladığımda tam net hızımı alamıyorum mesela, yarı yarıya düşürüyor benim PlayStation'ım. Bilmiyorum siz de aynı problemi yaşıyor musunuz? Yarı yarıya hız düşürüyor. Oyun indirmek tam bir zulme dönüşüyor. Yani yüksek ihtimalle alan kişi de CD'li versiyonunu alacak, standart edition'ını alacak, yani CD'li olanını alacak. 500 euro.
Dolar ve Euro'dan satılacak. Oyunlar ise 69 dolar ve 79 Euro'dan satılacak. God of War Ragnarok. PlayStation sunumu yeni bir God of War oyunu duyurusu ile bitti. Sadece bir logo ve herkesin çıkış tarihi diye düşündüğü 2021 tarihini gösterdiler. Ki insanlardan şu tarz tepkileri almaya yetti.
Abi God of War! Yes!
Allah'ım tansiyonu benim çıktı.
Yes! Yes! Let's go! Oy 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 oy.
Allah sesini duydum zaten sesini duydum.
Ama böyle logo atıp bırakmazlar inşallah ki görsel.
Ya bırak lan, bıraksın ya.
Ya! Bak hala tüylerim diken diken oluyor.
Enis Beyciğim. Oğlum God of War! <laughs> Gördün mü? Enes! Oğlum gördün mü? God of War.
Evet, artık herkes eteğindeki taşları döktüğüne göre her neslin sonunda yapılan karşılaştırma videosu.
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Evet, o gün hiçbir şey göstermediler ve bu 2021 çok yakın bir tarih. Aslında hiçbir şey göstermemeleri bir garip.
Ama ne bileyim tweetlerine baktığımda, ettiğimde, konuşulanları okuduğumda, yabancı forumlarda dönen muhabbetleri, özellikle Reddit'te dönen muhabbetleri görünce ya bir de işin içerisinde Santa Monica olunca, bir de öncesinde gerçekten ama gerçekten tek kelimeyle grafiğinden tut yan görevleri, hikayesi, mikayesi her şeyiyle böyle kalbinden yaralayınca insanı, ben dedim ki çok iyi bir iş çıkacak. Yani hala daha da aynı fikirdeyim. Bence God of War Ragnarok gayet güzel bir oyun olacak. Ha, bunu kaçımız oynayabileceğiz? Bilmiyorum. Çünkü yalan olmasın 70 dolardan mı duyuruldu oyunlar? Yok. 90 dolar mıydı, 80 dolar mıydı? 70, 80, 90, 80 dolardan. 80 euro olarak duyuruldu. 80 euro. 80 euro olarak duyuruldu. Yani şimdi yani şöyle düşün. Yani euro ile kazanan bir insan 80 lira vermişsin gibi düşün. 80 liraya bunu alabilecek. Bakalım. İşte biz de 717.08. Kutulu mutulu aldığınızı ettiğinizi düşünün. Ah! Ah! <laughs> Hadi bakalım. Ay ay. Konumuz ne? <laughs> Coğrafya.
Önümüzdeki hafta içinde gelecek.
Çok üzülüyorum ya.
Haftalık beleş oyunlar. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Epic Games bedavalarıyla başlıyoruz.
Oh! Watch Dogs, Watch Dogs, Watch Dogs.
Geçen hafta sakin olan Epic Games bu hafta hareketli. İlk Ubisoft Forward sunumunda Ubisoft'un bedavaya vermeye çalıştığı ama Uplay sistemini çökerten oyun olan Watch Dogs 2 oyununu bu hafta bedava veriyor Epic. Yanında ise oyuncu sayısının her sene gram değişmediği oyun olan Football Manager 2020 veriliyor. Ve bitmedi. Bir de platform oyunu olan Stick to the Man oyunu olacak.
Ben bedava diye aldım biliyorsunuz ki.
Oyunda bir kaza sonucu ile insanların düşüncelerini okuyup beyinlerini kontrol edebilmeye başlayan birini canlandırıyoruz. Peşimizde ise bu gücü ele geçirmek isteyenler var. Biz ise bu insanlardan kaçarken insanlara yardım etmeye çalışıyoruz. Oyunlara 24 Eylül'e kadar Epic Games'ten erişebilirsiniz.
Nasıl bir oyun acaba? Ben bunu bir ara bir Metacritic'ine bakayım.
Ve son olarak ise başta paralı olarak çıkan Rocket League 1. sezon ile bedava oluyor. Ayrıca iyi bir internetiniz varsa Call of Duty Black Ops Cold War'un alfa sürümü de PlayStation 4 için 20 Eylül'e kadar oynanabilir durumda. Game Pass mi? Yeniyor mu? PlayStation'ın yaptığı açıklamaya göre PlayStation'da Xbox Game Pass sistemi benzeri her ay yeni oyunların geleceği bir sistem olmayacak. Bundan bizim anladığımız kadarıyla PlayStation Plus Collection'da sadece gösterilen 20 küsur oyun bulunduğu ki bu bile PlayStation 5'e girmek için güzel bir fırsat. Ayrıca PlayStation'ın merak etmeyin, PlayStation 4'e çıkmış olan oyunların %99'u PlayStation 5'e de çıkacak açıklamasını yaptı ve yeniden PlayStation 4 öncesi çıkan konsolların PlayStation 3
Bir şey söyleyeceğim sonra. Peki PlayStation 4'te oynadığımız bu oyunlar PlayStation 5'te nasıl gözükecek?
3, PlayStation 2 ve PlayStation 1 konsollarındaki oyunları PlayStation 5'e desteklemediğini söyledi.
Remastered'lar yapılacak.
Düşük sistemli Cyberpunk. Cuma günü yapılan Cyberpunk 2077 Night City Wire etkinliğinden uzun bir süredir beklediğimiz sistem gereksinimleri açıklandı ve oyuncuların yüzü güldü. En düşük sistem gereksinimleri olarak Intel Core i5
780 istiyor. 470. Intel Core i5 3570K. Eğer Intel Core kullanıyor. Sistemim yetmiyor diyen var mı chatte şu an? Benim sistemim yetmiyor. Şöyle değil böyle değil. Bu arada oyunun o görüntülerine göre. Allah Allah. E hadi inşallah. E hadi inşallah. Tekno Queen bunu alır sırtlar götürür yani. <laughs> Size öyle söyleyeyim. Tekno Queen bunu alır böyle sırtında taşır. <laughs> Bekle göstereyim hatta. <laughs> Bir saniye. Böyle göstereyim. Görünüyor mu? Göründü mü bilmiyorum. Göründü mü? Götür ama stokta yok. Aa, gene mi fiyatı arttı? Ya İtopya, bir şey yapar mısınız artık bu fiyata lütfen? Ya sizi yerim ya. Bir şey söyleyeceğim gerçekten bu arada, şey tekrar daha söylüyorum. Şey çok hoşuma gidiyor. Aa, nedir bu? Tekno Queen alınır mı? Alınır mıymış? Arkadaşlar bu kasayı almayı düşünüyorum. Toplam yapacak durumda değilim. Hazır alabilme ihtimalim var. SSD'yi Toshiba'sı yapıp sipariş vermeyi düşünüyorum. Öneri ve tavsiyeler açarım. Benim 5500'e kadar çıkarabiliyorum. Kasa parçaların fiyatları çok iyi mi söyleyemem ama evet kasanızı değiştirin. Yanında gelen fiyattaki sistem emanet edilmez. He. Sistem güzel benim fikrime göre. Güç kaynağın falan da değiştirmene gerek yok. Tek eksiği tamam, okey. Bunu zaten çok sık söylüyorlar. Gayet güzel. Parçalar çok iyi ama SSD'yi değiştir. Ben de bu kasayı almayı düşünüyorum ama artık sistemde Thermaltake kasa yok. Ama stokta var gözüküyor. Ha, kasadan dolayı problem olmuş. Kaç abone olduk? 4979. Vallahi YouTube'da Donanım Arşivi diye bir yer var. Bitti. Sistem gayet iyi. Sanırım bu fiyata daha iyisi yok.
Ben tekrardan söyleyeyim, sistemimi Allah nazarlardan saklasın. Sistemsel bir şikayet daha hiç almadım. Bu arada inceleme videoları var. Bu arkadaş gayet güzel bir video çekmiş. Gene bunu gördüm aynı şekilde. Karşılaştırma yaparak beyefendi çok da güzel anlatıyor. Yani bir tonda inceleme videosu var. Vallahi açıkçası ben mutlu oluyorum böyle şeyleri gördükçe. Devam ki.
işlemci, 8 GB RAM, GTX 780 ekran kartı olurken tavsiye edilen sistemlerde ise Intel Core i7, 16 GB RAM ve GTX 1060 ekran kartı oldu.
Umarım gerçekten yeterli olur. Şu an hiç inanmadım <laughs> yani, biliyor musun?
En az 70 GB depolama isteyen oyun rahat bir şekilde oynanacak gibi duruyor. Görünüşe göre Cyberpunk 2077'yi oynamak için Ray Tracing destekleyen ekran kartınız olmasına gerek yok. Geçtiğimiz haftanın haberleriyle sizinle birlikteydik. En çok hangi haber sizin dikkatinizi çekti? God of War ve PlayStation 5 fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya Timuçin, gerçekten seni çok seviyorum lan.
Cyberpunk'ın sistem gereksinimlerini duyunca
Ya neden Timuçin'e abone olmuyor kimse? Beni delirtmek için mi? Neden kimse Timuçin'e abone olmuyor gidip? Çok güzel anlatıyor ya adam. Horluyor, topluyor. Beni gerçekten üzüyorsunuz. Çökebilir miyiz lütfen? Bir şey söyleyeceğim bu arada Çağatay, ne zaman çökem emotu gelecek? Çökem. Gerçekten kavga çıkacak yani artık. Niye biz hala daha burayı 2000-3000 yapamadık? Benim bak. Ne oluyor? Hayırdır? Önerdiğim şeylere karşı bir dakika. Bir dakika, bir beğenmezlik mi geldi? Bir şey mi oldu? Kavga edelim isterseniz edelim. Hadi. Hadi istiyorsanız edelim kavga. Buyurun. Ben buradayım. Hadi ben buradayım ya. Hadi ben buradayım hadi. Ne oldu? Ne oldu? Bize ne oldu <laughs> Allah aşkına? Abone olun yoksa kan dökecek. Çağatay Bey, bir şuraya çökem emotu lazım bence ya. Ya çök ya da çökem. İkisinden bir tanesi. Vallahi çok bildirim geliyor yoksa hep beni bak şimdi gene. Şimdi gene beni mecburen tehdide sürüklüyorsun. Görüyor musun Eren? Beni gene tehdide sürüklüyorsun. Seni neyle tehdit edeceğimi de sen çok iyi biliyorsun bence. Teşekkürler, yeterli değil. <laughs> Yeterli olmadığını belirtmek istiyorum. Ya çökem vallahi çok güzel olur ya. Pride da çok güzel. İşerim diye tehdit <laughs> edecek. Aşk olsun. Hayır, onu korku oyunlarında yapıyorum lütfen. Eğer ki 5000 abone olursak zaten yüksek ihtimalle yarın sizi aralıksız olarak altıma yaparım <laughs> şeklinde sizi tehdit edeceğim. <laughs> Aralıksız. Ben gerçekten aralıksız. Şöyle bir daha veriyorum linki. Teşekkürler. Maksat aramızda kavga dönmesin. Maksat aramızda kavga dönmesin. Timuçin. Çin. Ağzına.
Yani ağzına sağlık. İlgilen. Klavyem çıkırdatıyor ya, o yüzden ben de farkındaysanız <laughs> çıkırdatıp duruyorum sürekli. <laughs> Gidip abone oldu. Ivı, ıvı çok tatlıyız.
Herkese merhabalar.
Ivı. Şeyi çok merak ettim. Monsieur Taha şey videosu çekti mi? Caps Lock'um da açık kalmış. 1.5K oldu, tamam, okey. Yani şu an kendimi daha iyi hissediyorum.